Günaydın arkadaşlar.
Hallo arkadaşlar.
Yepyeni bir videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Sabah çok erken biz kalktık, işe hazırlandık ama işe gitmeden önce sizin için ufak bir deney yapacağız. Ee, bal challenge.
Honey Challenge.
Aynen, son zamanlarda e, TikTok'ta zaten sosyal medyada görmüşsünüzdür. Bir gösterelim mi? Direkt gösterelim.
Gösterelim.
Fazla uzatmayalım.
Hatta bir tane saçma adam var. Adam bu balların içine arıları donduruyor ve arılarla birlikte sıkıp yiyor.
Aynen.
Çok saçma bir trend ama trend. <laughs> Evet, burada bir adam var ama bal, şey arısız yapıyor.
Patladı gitti. Hadi o zaman bir gösteriyoruz size şimdi.
It literally looks like honey poo.
Çok lezzetli görünmüyor mu?
Hmm.
Sanki ma- e, bal değil de böyle lastik şeker gibi.
Macun gibi bir şey oluyor.
Aynen.
Ugh, it's lots of effort.
Ha gayret kardeşim. <clears throat>
Okay, I guess what I do now is I'm supposed to bite it, and I'm not looking forward to it, so here we go. Hopefully it's delicious.
Artık ısırmam gerektiğini anlatıyor.
Gerçekten oluyor mu ya? Çok merak ediyorum. Neyse, mevzumuza dönelim arkadaşlar.
Olay bu.
Aynen, olay bu. Ee, ve ben çok merak ediyorum bu gerçekten oluyor mu olmuyor mu diye. O yüzden de sizlerle bir deneyelim diyoruz.
Tamam.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi o zaman.
Tamam. Evet, ben sade balımı döküyorum. Emre kendininkini mavi boyayla karıştıracak. Dolduracağız mı?
Hı hı.
Bu uzun sürer.
Tamam, o öyle dursun. O esnada ben benimkini yapayım.
Tamam ama masayı değmemen <laughs> gerekiyor.
Onu bu tarafa al. Küçük masaya al. Evet, öncelikle ne yapıyoruz? Şişemizi tıraş ediyoruz. Olmazsa olmaz. Limonumuzu önce şişemize damlatıyoruz. Oh, çekirdeği de düştü. Mis.
Adam arılarla yiyor, sen de çekirdekliye ne olacak?
Dar. Mantıklı olabilir.
Ne yap?
Sen bu pis işi özellikle bana bıraktın değil mi?
Evet, o boya elden çıkmıyor yalnız söyleyeyim.
Yani çok sahtekar bir insansın, yemin ederim.
Koy da koy.
Evet.
Bence bunun rengi süper. Ben buna başka renk koymak istemiyorum.
Tamam, okey.
Tamam, benim şişem hazır. Ben bu şişeyi şöyle ağzını kapatıyorum.
Hadi şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Bunları dondurucuya atıyoruz. Biz işe gidip geliyoruz.
Atıyoruz.
Ondan sonra deniyoruz deneyi.
Deniyoruz. O zaman buzluğa. Evet, benim şişem ve Merve'nin şişesi. Şimdi bunları buzluğumuza atamıyoruz çünkü yerimiz yok.
Çek ben koyayım.
Ağzı açık ama.
Hı.
Tabii öncesinde buzlukta <laughs> yer ayırırsanız, yer hazırlarsanız daha mantıklı olur.
Mantıklı olabilir ama her şeyin bir çaresi var.
Tamam mı? Şöyle jum.
Evet, vedalaşalım.
Vedalaşalım mı? Arkadaşlar o zaman hemen hemen ortalama bir on saat sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi eve geldik şimdi. Buzluktan çıkardık ve bakalım olmuş mu? Çok merak ediyorum. Aynı o videolardaki gibi böyle ağzıma sıkıp ısırmak istiyorum.
Bu bayağı
Abi benimki çok güzel kokuyor.
benimki de.
Çık. Şimdi yer savaşı yapmayalım. Ayt.
Aa!
Evet. Evet. Evet.
Aynı, aynı TikTok'taki gibi.
Evet. Evet. Görüyor musun?
Hı? Oh. <laughs>
Dener misin? Boğuluyorum.
Hmm. Ekşi.
Ekşi, şekerli, manyak bir şey olmuş. Benimki oldu.
<laughs> Olmadı. Ama ben de fazla hepsini kendine koydum. Bana kalmadı.
Ver ver, ver ver.
Hı.
Biz erkekler olmazsak sizin haliniz ne olacak?
Siz erkekler olmasanız biz ne yapardık? Ne yapar? Hmm. Çok güzel. Bu ısırılmıyor yalnız. Ah. Şöyle göstereyim. Bakar mısın? İçi böyle şey buz gibi ama buz da değil. Ah.
Hayatımda hiç bu kadar çok bal yediğimi hatırlamıyorum.
Be. Tadı güzel. Sadece böyle şey oluyorsun.
Hazır mıyız?
Şeker komasına giriyorsun.
Ben, ben bunu tekrar donduracağım.
Başarılı mı?
Başardık.
Ha.
Gerçekten oluyormuş.
Sevdim ben bunu.
Arkadaşlar eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum yazarsanız çok seviniriz. Ve kanalımıza abone olursanız
Çok mutlu oluruz.
bayılırız.
Çok mutlu oluruz. Çok.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Çok.